Hello. Evet, bugün biraz farklı olacak. Resimden ve minyatürden birazcık uzaklaşacak olursak, elimde iki tane su kabağı vardı. Bunları değerlendirmek istedim. Bir tanesiyle de böyle tatlış mı tatlış bir horoz yaptık. Bunu da sizinle paylaşayım ki belki yapmak istersiniz. Belki ikinci su kabağı içinde bana fikirler verirsiniz. O yüzden yavaştan başlayalım. Hop. Evet. Şimdi bunun için ben seramik hamuru kullandım. Fakat seramik hamuru yerine başka şeyler de kullanabilirsiniz. Mesela polimer kil kullanabilirsiniz. Tutkal ve peçeteden peçete hamuru yapabilirsiniz. Onun dışında yine tutkal ve nişastayla bir polimer kil yapabilirsiniz. Bilmiyorum, aklınıza gelen başka bir şey varsa farklı farklı materyaller kullanabilirsiniz. Benim aklıma seramik hamuru geldi. Ben de onu kullanmak istedim. Şimdi öncelikle yüzünü çıkartıyorum. Yüzü dediğimiz zaten iki tane gözü var, bir gagası var, yanakları var iki tane. Altta iki tane gulbik, ne deniyor onlara? İbikleri var. Tepede de bir üç tane ibiği var. Evet, böyle iki tane yuvarlak yaptım gözler için. Birazcık onları yana yana yatırdım. Şimdi önce burada bunları bir deniyorum. Yapıştırmıyorum. Yapışması direkt olmuyor zaten. Ardından ya tutkalla yapıştıracağım ya da işte suyla birlikte katılaşmasını sağlayacağım. Sizin de elinizde hangi malzeme varsa, işte hangi hamur varsa ona göre kullanabilirsiniz. Seramiği şekillendirmek çok kolay oluyor. Yapıştırmak da yani çok zor olmadı. Evet, ibikleri için dediğim gibi 3 tane parça kullandım. Bunlar da böyle yine göz gibi hafif hafif yuvarlayarak sonra ovalleştirdim ve bu üçünü birleştirdim. Zaten o ucundaki kabağın sap kısmıyla birlikte bütünleştiler. Evet, gözleri de buraya tam monte olacak şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi gagayı yaparken kameranın maalesef ki belleği bitmiş. O yüzden gözükmedi. Ama gaga için de yine bir üçgen yaptık ve hemen ardından alta bir çizgi çektim. Tamamıyla ayrık değil, ayrık da yapabilirsiniz. Belki dil eklemek istersiniz. Yanakları sadece yuvarlak. Alttaki o ibikleri de işte ne gibi diyelim, damla gibi.
Bunlardan iki tane üst üste koydum. Bu arada seramik hamurunu yaparken şekil vermek için su kullanıyorum. Su gerçekten pürüzsüzleşmesini sağlıyor, hoş oluyor. Polimer kilde mesela ne kullanılır bilmiyorum. Direkt büyük ihtimalle o şey oluyor. Şekil vermeye gerek kalmadan kendisi pürüzsüz oluyor diye biliyorum. Bir bilgim yok. Belki bir gün onu da deneriz. İkinci bir kabağım daha var sonuçta. Bu arada ikinci kabak için istediğiniz bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Belki birlikte yaparız. Çünkü onu da değerlendirmek istiyorum. Kenarda boş boş duracağına o da güzel bir hale gelsin. Çünkü bu horoz çok tatlı oldu. Evet, birleştirirken şimdi yine su kullanıyorum. Küçük küçük çamur parçaları alıp bu parçaları suyla iyice çamurlaştırarak bir nevi tutkal kıvamına getirerek üstüne yaptığım o parçaları ekliyorum ki bu yapışmasını sağlıyor. Sonra da o kenarlarda kalan boşlukları, o kalın kısımları da yine aynı şekilde elimde kalan çamur parçalarıyla birlikte sıvıyorum ki alttaki o birleşim görüntüleri pek belli olmasın. Suyu çok fazla kullandığınızda kuruduğunda çatlaklar oluşuyor. O yüzden suyu çok fazla kullanmamaya çalışın ya da kuruduktan sonra üstüne bir kat daha geçebilirsiniz. Şekili verdikten sonra da sünger yardımıyla ya da benim yaptığım gibi işte neydi bu? Makyaj pamuğu, makyaj pamuğu değil tam. Far fırçası da değil. Ya işte makyaj malzemesi. Ucunda sünger olan far sürülen bir alet. Adını tam bilmiyorum. Makyaj malzemeleriyle ne kadar ilgiliyim değil mi? Çok belli oluyor. Evet. Şimdi gözler ve ibikler yapıştı. Gagayı da yapıştıracağım. Çok da kolay yapışıyor gördüğünüz gibi. Acaba seramikle bir şeyler mi çalışsak? Aslında hoşuma giden bir şey. Bir arkadaşımdan tarif bekliyorum. İnşallah bana tarifi atabilirse tutkal ve nişastadan bir seramik hamuru yapacağım. Ya seramik hamuru demeyelim de işte polimer kil gibi bir hamur yapacağım ve onunla action figürleri yapmayı planlıyorum.
Evet, bu boşluk kalan her yere ince ince fırçalarla yedirmeye çalışıyorum. Üstünden de fırça değil, süngerle geçiyorum. Yan taraflara baktığınızda zaten oraların aslında kabakla bütünleştiğini görebilirsiniz. Sanki oralar kabağın bir parçasıymış gibi gözükmeye başladı. İki tane de burun deliği bıraktım orada. Burun demeyeyim de gaga deliği. Yapıyoruz madem, birazcık gerçekçi olsun. Evet, yanaklarını da ekleyeceğiz. Yanakları tamamıyla sevimlilik katmak için, hatta gözlerini de şaşı yapmayı planlıyorum. <laughs> Birazcık sevimli olsun. Dediğim gibi elimde bir kabak daha var. Aklınıza bir fikir gelirse mutlaka aşağıya yazın ki birlikte yapabilelim ya da işte en azından benim aklıma fikirler bulunsun. Aslında lamba yapmayı planlıyordum. Farklı bir lamba figürü gelirse aklınıza onu da yapabiliriz. Şu aralar zaten ışıklı şeyler hoş duruyor. Göründüğü kadar zor değil aslında. Yani düşünüldüğü kadar zor değil. Öyle söyleyeyim. Alt tarafa gördüğünüz gibi ufacık ufacık çamurları ekleyip suyla karıştırıp hop yapıştırıyorsunuz. Bu tutmazsa eğer bunun arkasına yapıştırıcıyla destek yapabilirsiniz. Yani yapıştırıcı da olur. Ya da bu parçaları kurutup da en son yapıştırıcıyla ya da tutkalla yapıştırabilirsiniz. Son görünümü bu şekilde. Bunu boyayacağız. Ben altına ayaklarını da yaptım bu 3 tane tırnakları. Bunların içinde 3 tane yuvarladım sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Arkada kuş konuşuyor. Maalesef onun sesini kısmak zorundayım. Evet, gagayı turuncuya boyadım. Yani kamera karşısında boyamak çok zor oluyor. İbiklerinin hepsini, kafasının üstündekileri ve gagasının altındakilerin hepsini kırmızıya boyuyorum. Hafif içine bordo karıştırabilirsiniz. O da hoş duruyor.
Gözleri bu şekilde bırakabilirsiniz, boyayabilirsiniz. Ben birazdan boyayacağım. Evet, altlarını da renklendirmek istedim çünkü kabak görünümü hoş değil. Dümdüz beyaz yapmak istemedim ya da siyah beyaz yapmak istemedim. Birazcık kırmızılık ekledim ki aynı zamanda koltuk takımlarına da uysun. Siz bu kısımda siyah beyaz yapabilirsiniz ya da aklınıza bir renk geliyorsa o şekilde bırakabilirsiniz. Benim amacım tamamıyla koltuklara uymasıydı. Arkadaki kuş da asla rahat vermiyor. Evet, alt tarafına da yine aynı şekilde dalgalı dalgalı siyah geçiyorum. Keşke saçlarımı o siyahı kapatmasaymış. Ayaklarını sarıya boyayacağım. Daha doğrusu sarıyla turuncu arası bir renge boyamak istiyorum. O yüzden ayaklarını boş bırakacak şekilde her tarafını siyaha boyadım. Bunların üstüne nokta nokta benekler de geçebilirsiniz. Ben istemedim. Böyle daha hoş durduğunu düşünüyorum. Gelelim gözlere, yanaklara ve geri kalan kabağın üst kısmına, boyun kısmına. Oralarda beyaz kullandım. Daha doğrusu gözleri tamamıyla bembeyaz bıraktım. Onun dışındaki boyun kısmını ve kalan kısımlarını, yanak kısımlarını hafif kemik rengiyle beyazı karıştırarak bir ton elde ederek yaptım. Çünkü beyaz çok çiğ kalacaktı. Birazcık renklendirdik. Gördüğünüz üzere tam beyaz değil. Bu arada şu an her tarafı boyalı olduğu için bir yerlerden tutmak çok zor oluyor. Kurumasını beklerseniz, yani bir kısmının kurumasını bekleyip ondan sonra devam ederseniz daha kolay olacaktır. Bu arada birazcık yatay yaptım. İleride bunun orta kısmını, göbek kısmını delip içerisine yumurta koyabiliriz. O içerisindeki çekirdekleri çıkartıp da çok tatlı bir yumurtalık olabilir. Mutfakta çok hoş durabilir. Biz şimdilik sadece süs objesi olarak kullanacağız. Evet, ayaklara geldik en son. Ayaklarını da dediğim gibi sarıyla turuncuyu karıştırarak bir renk elde ettim. Tam çiğ sarı değil, yani göze batmasın diye. Çok turuncu da değil. Evet. Tam da istediğim rengi elde ettim. Geriye sadece gözleri kaldı. Evet, kuşların sayısı bu arada 3 oldu.
Maalesef gözleri siz göremediniz, araya ben girdim. Gözlerin son şekli bu. Şaşı yapmaya çalıştım birazcık ama tam olmadı gibi. Elimde çok da ince fırça yoktu. O yüzden ben belki sonra onları değiştiririm. Belli olmaz, çok kötü de durmuyor. Evet, şöyle göstereyim. Hop. Arkasına da gravür kalemiyle imza attım. Asla kaçırmam böyle şeyleri. Bunun üstüne en son cila geçeceğim. Cila geçtikten sonra zaten bitmiş olacak. Cilayı da siz geçersiniz sonra. O zaman buradan çizim videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan da mutfak videolarına ulaşabilirsiniz. Şuradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok sevinirim. Aşağılara mutlaka yorum yapın. Görüşmek üzere, bye bye. Son kez de yakından bakalım. Hop.